Arkadaşlar videoda ambar taktiği ile alakalı gerçekten çok güzel bir bilgi vereceğim ve aranızdan arkadaşlar 5-10 kişiye sayısı belli değil RP'miz olacaktır. Videonun ilerleyen dakikalarında da bunların duyurusunu yapacağım. Videoyu atlamadan zıplamadan izleyin. Yoksa vallahi kaçırırsınız. Hangi saniyede olduğunu söylemeyeceğim. Ne sonda ne en başta, ilerleyen kısımda söyleyeceğim arkadaşlar. Dediğim gibi atlamadan zıplamadan izleyin. Sizleri çok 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 öpüyorum. Teşekkür ederim videoyu açtığınız için. Hadi. Anladın mı? Bir mallık oluyor beyler. Kendinize güvenin ya, girdim. Aldım bunu, bak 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 nasıl HS gidiyor görüyor musun? Bitti. Bak bir daha. Gençler selamlar arkadaşlar, merhabalar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Arkadaşlar bugün sizlere ambar taktikleri vereceğim. TDM'de nasıl daha iyi oyuncu olabilirsiniz? Böyle vurduğunuz adamın beynini yaracaksınız kardeşim. Ne yapacağımızı, nasıl olacağını her şeyi anlatacağım arkadaşlar. Uzun süredir video atmıyordum. Gerçekten mental şeylerden dolayı biraz rahatsızım arkadaşlar. Video atamadım, kusura bakmayın, hakkınızı helal edin. Sizlerden ricam arkadaşlar, bu videoya güzel bir like patlaması bekliyorum. Şu anda aşağı inip abone olursanız gerçekten emeğimin karşılığını vermiş olursunuz. Çok üzülüyorum ya valla, bak kendinizi benim yerime koyun. O kadar video atıyorsunuz, bir günümü alıyor bak bu videoları yapmak, editlemek bir günümü alıyor. Gerçekten like atarsanız çok mutlu olurum. Şimdi geçelim gençler direkt videoya. Öncelikle arkadaşlar her zaman her videoda söylediğim bir şey var. Bak bu oyunun %99'u şans, %1'i de gençler. O %1'in içine aim'inizi koyun. O andaki konumunuzu koyun veya ne bileyim o anda alacağınız bir pozisyon sizlere maç kazandırabilir arkadaşlar. Bu yüzden bu oyunun şans oyunu olduğunu bilin. Yani eğer pozisyonda mesela kötü oynarsanız üzülmeyin. Abi ben şu fight'a girdim öldüm. Arkadaşımla vs atıyorum, beni yeniyor. Yani sallayın. Bu oyundur arkadaşlar. Bugün siz onu yenersiniz. Yarın o bugün o sizi yener. Yani bu olay böyledir. Şu 31'i hemen bozalım. Dediğim gibi o yüzden çok üzülmeyin yani. Tamam mı? Abinize salın kardeşim. Bak bu kanalı takip edin. Abiniz size her şeyi halledecek kardeşim. Bir rahat olun öncelikle. Şimdi beyler kendinize güveniyorsunuz, tamam mı? Adama girdiğiniz an bak hiçbir yerine değil. Şu kafa var ya, şurası. Şuraya odaklı oynayın, tamam mı? Girdiğiniz zaman şöyle. Sürekli bak görüyorsunuz mu ne kadar HS çekiyor. Ama şimdi ben kendime güvenmesem. Tamam geldim, hadi sıkıyorum kanka. Anladın mı? Bir mallık oluyor beyler. Kendinize güvenin ya, girdim. Aldım bunu, bak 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 nasıl HS gidiyor görüyor musun? Bitti. Bak oğlum bu arabada ne böyle Endertate gibi giriş yaptık, dur. Gördünüz mü arkadaşlar? Kendinize güveneceksiniz. Olay bu, mantık oy. Olay bu, mantık bu arkadaşlar. Yani kendinize güvenin. İkinci olarak da ben sürekli söylediğim bir taktik var. Aim'inizi titretin arkadaşlar. Ada özellikle yakın temasta bakın, bu çok işinize yarar. Geldiniz adamın dibine bak. Şu ya hem sizi gaza getiriyor, tamam mı? Böyle oyunda daha enerjik oluyorsunuz. Çünkü kolunuz titrediği için. Bak bir de şu var. Ben geliyorum kardeşim. Açılın yoldan. Geleni mıhlayacağım. Gerçekten bak minimal güzel bir titretme arkadaşlar sizleri çok hem iyi oyuncu yapar hem merminizin daha da güzel, güzel gitmesini sağlar. Bilginiz olsun. Tamam mı? Kendinize güvendiniz arkadaşlar. Joystick. Bakın benim joystick boyutum ben her videoda vermeyi unutuyorum. Bu videoda vermeyi unutmayacağım. 80 arkadaşlar, tamam mı? Bunu 70 ile 80 arasında güzel bir şey yapın. 90 da olur, 100 de olur. Yeter ki bak şunu düzgün yapın, tamam mı? Bak şu. Şu ya. Bunu düzgün yapın arkadaşlar. Ufak da bir aim titreteceksiniz. Bakın yemin ediyorum size. Ben birazdan koyarım veya videonun başına koymuşumdur. Atıyorum adam şurada ama. Şöyle yapıp adama HS atabiliyorsun, tamam mı? 2-3 HS atılıyor yani. Gerçekten bakın. Basit ya. Aim'inizi az bir şey titreteceksiniz. Kendinize güveneceksiniz. Şu.
Bak görüyor musun? Bir anda bot joystick yapıyorum, düz gidiyorum. Bir anda şey yapıyorum. Yani joystick o andaki ya olay nasıl olur bilemem. Konumunuz nasıl olur bilemem. Ona göre kendiniz bir şeyler yapar sallarsınız. Çok takmayın yani. Onu çok şey yapmayın arkadaşlar. Şimdi gençler ambara geçelim. Orada map'te sizlere vermek istediğim ayarlar var. Şuraya geçin kardeşim. Şurada şu pozisyonu yapın dediğim ayarlar var. Biraz da onları söyleyeyim arkadaşlarıma. Sonrasında kapatalım videoyu. Lütfen hala bak like atmadıysanız aşağı inip bir like atmanız beni çok mutlu eder. Hadi ambara geçelim agam o zaman. Bu arada arkadaşlar videonun başında dediğim gibi aranızdan Royal Pass vereceğim. Geçen 10 kişiye vermiştik. Şimdi yine bir 10 kişiye herhalde 5-10 kişiye bilmiyorum tam belirlemedik. Bakın Instagram'da Muyusel, tamam mı? Oradan takipleyin. Duyurusunu oradan yapıyoruz arkadaşlar. Çekilişe nasıl katılacağınız, ne yapmanız gerektiğini. Sizler şu anda Royal Pass kazanmak isteyen kardeşlerimiz varsa Instagram'a themuyusel yazsınlar, beni takip etsinler. Oradan detayları açıklarım zaten. Bilginiz olsun bak, çok önemli. Kaçırmayı unutmayın. Yazıyorsunuz abi bana RP abi veriyoruz. Gelin kardeşim Insta'dan takipleyin, vereyim yani. Bu kadar basit. Canınızı yerim sizin. Beyler şimdi öncelikle bakın. Adam geliyor arkadaşlar, tamam mı? Ben bu arada bak isterseniz lütfen buraya yazın, tamam mı? Abi TDM taktiklerinin part 2'si gelsin. Hepsini bir videoya sığdıramam. Sığdırsam da unutursunuz. O yüzden bu videoda söyleyebildiğim şeyleri söyleyeceğim. Söyleyemediklerimi o bir videoda söyleyeceğiz, tamam mı? Şimdi arkadaşlar öncelikle mermi atacağınız zaman, duvardan zıplayacağınız zaman arkadaşlar şu. Bak joystick'imi görüyorsunuz değil mi? Bak şu. Niye böyle? Çünkü arkadaşlar düz bir şekilde bastığınız zaman merminiz dağılır. Tamam mı? Mermi dağılır. Mermi dağılmaması için düz gidip geri. Bak mermi daha az dağılıyor arkadaşlar. Düz gittik, geriye çektik. Bu. Sizler bunu çok fark edemiyor olabilirsiniz arkadaşlar. Hani abi aynı gidiyor. Hatta bak şu daha düz gidiyor falan diye düşünebilirsiniz. Abiniz biliyor ki konuşuyor kardeşim, tamam mı? Sizler çok kafanızı yormayın. Ben sizin için yordum kafamı. Düz gidiyoruz, geriye çekiyoruz. Bitti. Sonrasındaki arkadaşlar her zaman söylediğim bir şeyimiz var, tamam mı? Her zaman söylerim bunu. Arkadaşlar her zaman adama sıkacağınız zaman sağ taraftan. Bakın soldan sıktığınız zaman çok fazla vücudunuz görünür. Düzgün pik atamazsınız. Silah sağ elinizde olduğu için sağ taraftan pik atın. Bakın bu oyunun kuralı. Çoğu oyunda da böyledir. Her zaman sağ taraftan pik atın. Bak şu. Ama bak buna geliyoruz. Pik atıyoruz bak. Şuradaki adamı vurmak için kendimi gösteriyorum kardeşim, baksana. Şurayı da göremiyorum dürbün açmadan. Yani dediğim gibi her zaman sağdan pik atın arkadaşlar. İkinci olarak atla tırman tuşunu ayırın arkadaşlar. Niye ayırın? Arkadaşlar atla tırman tuşu nereden ayrılıyordu? Hemen bir bakayım sizlere. Gelişmişti arkadaşlar atla tırman var. Abi ne bu atla tırman? Arkadaşlar bakın şu tırmanma, şu da atlama. Bakın şöyle saydamlıklarını açayım. Abi ne farkı var? Niye diyorsun? Arkadaşlar zıplama, tamam mı? Bak ard arda gelirseniz buraya zıplayamazsınız, tamam mı? Buranın üstüne çıkamazsınız. Buranın adı üzerine tırmanma. Bak ama mesela örnek veriyorum. Şuraya arkadaşlar tırmanmaya basmadan da çıkabilirsiniz. Mesela şöyle. Bir animasyon yok, gördünüz mü bak. Yoksa şöyle yapacağız bak. Bu. Düşünsene o sırada adam geliyor seni öldürür. Yer yani kardeşim. O yüzden beyler bak bu tarz yerlerde zıplamayı kullanıyoruz. Ama tırmanman gerekti. Zıplıyorsun sonra tırmanmaya basıyorsun yine tırman. Önemli değil. İkisini ayırman lazım. Nerede ne yaptığını bilmen için hani. Çünkü mesela arkadaşlar ayırmadık diyelim. Ayırmasak ne olur abi? Niye ayırıyoruz? Bak izleyin. Gelişmiş dedim. Şuradan birleştir dedim arkadaşlar. İyi izleyin, tamam mı?
Bak bir saniye. Bak ne oldu? Nereye zıpladık? Tırmanmamak için. Bak tırmandı. Animasyon oluyor. Her animasyon sizlerin hayatından bir ömür alır arkadaşlar. Tamam mı? Animasyonu kullanmayın o yüzden. Hemen gelişmişe gelin. Ayırın arkadaşlar. İkisinin yerini kendiniz kullanın. Klasikte de bu böyledir. Her zaman bu böyledir. Buna dikkat edin arkadaşlar. Piklerimizi her zaman sağdan atıyoruz. Unutmayın, tamam mı? Bir diğer taktiğimiz arkadaşlar. Aslında bu taktik değil, mantık söyleyeyim. Mesela base'imiz burası, tamam mı? Çıktık arkadaşlar. Adam nereden doğuyor mantık olarak? Bak ya şuradan gelecek, tamam mı? Hani base'in şurası arkadaşlar mantıken. Ya şuradan koşup gelecek. Ya şuradan koşup gelecek. Ya da arkadaşlar şuradan gelecek, değil mi? Siz bakıyorsunuz. Adama şöyle taradınız. Oluyor vallahi denk geliyor bak, gelmez demeyin. Geliyor arkadaşlar, tarayın. Şuradan prefire'ınızı atın adam gelmeden. Oldu ki gelmedi. Ne yapacaksın? Ya buradan gelecek ya buradan gelecek. Ona göre de ses kasacağım. Baktım buraya daha yakın. Geldin kardeşim. Bak duvarım var arkadaşlar. Duvarı her zaman kullanın. Size desinler ki bot. Size desinler ki oynamayı bilmiyor. Önemli değil. Önemli olan sizin fight almanız, kendinizi mutlu hissetmeniz. Ne kadar fight kaybederseniz o kadar moraliniz bozuluyor. Biliyorum bende de aynı şekilde. Yani insanız sonuç olarak. Maç almak isteriz yani. Niye kaybedelim ki? Adam geldi arkadaşlar. Bakın şurada önünüzde diyelim. Şu. Adam bastı ya size. Bak geri çıkıyoruz. Bak burada yine cover var. Şu. Adam geliyor. Bak tam şuradan gelecek. Büyük ihtimalle arkadaşlar şöyle yaparsanız adama 3 S atarsınız yani. Joystick'iniz de arkadaşlar duvar fightlarında bak şöyle yapın. Şu. Şunu görüyorsunuz bak şu. Geriye çekin. Adam geliyor. Pik tuşuna da basarsanız daha güzel olur. Daha az gösterirsiniz. Yoksa şu da olabilir ama bence şu daha güzel. Bak. Anladınız diye düşünüyorum. Geriye çekin arkadaşlar. Kendinizi sürekli az gösterin. Bak joystick'ime dikkatli bakın. Tamam. Sizlere bir bonus vereceğim arkadaşlar. Bilmeyen vardır. İllaki vardır. Bak şuraya tırmandın. Şuradan şuraya. Buradan oynayın arkadaşlar. İstediğiniz yere bir daha çıkayım hatta şöyle göstereyim. Buradan şuraya geçtiniz arkadaşlar. Bak buradan oynayın. Buraya sıkın. Dönün. Şuraya sıkın. Dönün. Atıyorum adam geldiyse yatın şuraya. Geldiği an beynini alın. Veya ne bileyim şuraya tekrar geçin. Yani bunlar sizin hayal gücünüze kalmış arkadaşlar. Bir sonraki videomuz gelsin mi? TDM taktiklerin part 2'si gelsin mi? Yorumlara kesinlikle yazmayı unutmayın. Buraya kadar izlediyseniz de arkadaşlar yorumlara bir boncuk yazın ya. Konuyla hiçbir alakası yok ama boncuk yazarsanız arkadaşlar ben sizlerin buraya kadar izlediğini anlarım. Dediğim gibi Instagram themuyusel, oradan takip ederseniz gençler RP çekilişimiz var. Hanginize yazıyorsunuz? Abi RP ver, abi UC ver. Gelin kardeşim veriyorum, rastgele vereceğim. Yani gerçekten öyle milyonlarca kişi katılmıyor ya. 300-500 katılıyor, alabilirsin. 10 kişiye RP veriyoruz ya. 300 kişiden 10 kişi yani az bir ihtimal değil ki. Gelin katılın arkadaşlar. Ne kadar fazla katılım olursa devamını da yapacağım. Instagram themuyusel. Nasıl katılacağınızı ben zaten story olarak atarım. Takipte kalın, tamam mı? Allah'a emanet olun arkadaşlar. Abone olup like atmayı unutmazsanız çok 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 sevinirim. Hepinizi yanaklarından öpüyorum kardeşim. Kendinize iyi bakın. İzlediğiniz için çok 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 teşekkür ederim.